Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda biraz Modbus T C P'den bahsedeceğim. Ee, öncelikle bir sunum var. Onu açayım. <clears throat> Evet, Modbus T C P ya da Modbus T C P I P diyebiliriz buna. Tabii genellikle Modbus T C P diye geçer. Şimdi Modbus T C P nedir? Ee, nasıl çalışır? Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Modbus T C P sistemlerinde farklı tiplerde cihazlar olabilir. Bu ne demektir? Bu şu demektir arkadaşlar. Modbus T C P'de Modbus Client, Modbus Server ya da Modbus Server Gateway dediğimiz, T C P I P Gateway dediğimiz, e, Modbus T C P'yi Modbus Serial'a, yani Modbus R T O olabilir ya da Modbus A S C I olabilir. Modbus A S C I'ye çeviren cihazlardır bunlar. Evet. Demek ki Modbus Client var. Bakın, e, sunucu ve istemci e, şeklinde. Mesela bakın burada Modbus Server var. Burada da Modbus Server var ama bu Modbus Server direkt kontrol edeceğimiz cihazın kendisi. Ama buradaki Modbus Server Gateway dediğimiz, onun da altında e, kendisine bağlı Modbus R T O ile, yani Modbus seri hatla bağlı diğer Modbus cihazlar var. İşte burada mesela seri alt ağlara bağlanmak için bridge, router ve benzeri cihazlar diyor. İşte şu cihaz e, bunu gösterir. Şimdi <clears throat> biz e, bir cihazdan bir cihazdan istekte bulunacağız. Yani mesela bir cihazın register'ına bir şey yazmak isteyeceğiz ya da bir cihazın register'ından bir şey okumak isteyeceğiz. İşte biz bu durumda Modbus Client oluyoruz. Bize cevap verecek e, cihaz da Modbus Server oluyor arkadaşlar. Ya da Modbus Server T C P I P Gateway oluyor. Anladık mı? Yani bize cevap verecek cihazlar bunlar. Biz Modbus Client olacağız. Yani biz buradan e, bir komut göndereceğiz. Mesela şu cihaza ya da bir komut göndereceğiz e, server üzerinden mesela şu cihaza. Bu durumda biz e, client oluyoruz. Yani e, aslına bakarsanız hani esas server'mış gibi geliyor ama bizim esas durumumuz client ile ilgili. Bunun dışında tabi yine client olarak yine e, Modbus T C P yine e, T C P'ye bağlı bir cihaza seri hattan da bağlı olabiliriz. Yani böyle bir durumda söz konusu olabilir. Evet. Şimdi birazcık daha Modbus'un derinliklerine inelim. Modbus T C P'ye inmeden önce. Ee, belki de hatırlıyorsunuzdur. Bundan önceki videomda Modbus'tan biraz bahsetmiştim. Ee, Modbus'ta hatırlıyorsanız önce bir adres vardı. Adres vardı. Fonksiyon kodu vardı. Yani komutumuz arkadaşlar. Ben burada çizimle destekleyeyim bunu.
Adresimiz, hatırlıyorsanız bu adres mesela e, hexadesimal olarak yazarsak mesela sıfır F gibi bir adres. Ondan sonra fonksiyon kodumuz. Mesela register oku komutunu yazalım bu defa. sıfır üç diye bir komut mesela. Ondan sonra da datamız. E, karşı taraftan ne isteyeceğiz? Mesela sıfır üç ile sıfır nolu register'ını, bakın sıfır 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 diyelim. sıfır nolu register'ından atıyorum itibaren üç adet register okuyalım mesela. sıfır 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 üç. Bakın bunların her biri ikişer byte. Şu bir byte. bir byte. Bu da bir byte. Bir de hatırlıyorsanız Modbus'un en sonunda ne vardı? C R C'si vardı. Bu error check dediğimiz C R C kısmı. Buraya da bu dataya göre burada bir C R C hesaplanıyordu. E, ve bu C R C karşı tarafa gönderiliyordu. Şimdi bu e, Modbus e, komut yapısının, daha doğrusu Modbus frame yapısının içerisinde iki bölüm var. Bu iki bölüm, bakın buradaki e, P D U dediğimiz bölüm, P D U dediğimiz bölüm, bir de A D U dediğimiz bölüm var arkadaşlar. Şimdi buradaki P D U, P D U şu kısım, bu da burada A D U dediğimiz kısım. Bu P D U kısmı e, haberleşmenin türünden bağımsızdır. Bu ne demektir? Bu ne demektir? Yani Modbus R T U'da da Modbus T C P'de de bu bölüm olmak zorundadır. Yani şu bölüm function code ve data dediğimiz fonksiyon kodu, e, data kısmı. E, şu, şu an hatırlayamadım ama P D U e, Protocol Data Unit dediği. Bakın Independent of the Underlying Communication Layer diyor. Yani bu şeyden bağımsız bölüm. Bunun dışında bir de Application Data Unit var. Bu Application Data Unit işte mesela bizim Modbus R T U'da biz ne yapıyorduk? Buraya bir tane adres ekliyorduk. En sona da error, error check. Şimdi yavaş yavaş Modbus T C P'ye gelelim. Şu P D U'yu unutmayalım arkadaşlar. P D U, function, function code ve data. Şimdi Modbus T C P'de de bakın P D U yine var. Fonksiyon kodu. Onun dışında bir de data. Bunun dışında bir, burada M B A P header dediğimiz, e, onun da şeyini söyleyeyim size. E, Modbus Application Data Unit olarak geçiyor. Modbus Application Data Unit. Modbus Application Data Unit header dediğimiz bir kısım var. Şimdi bu kısımda ne var? Bu kısımda ne var? Bu kısımda Bir tane işlem tam-, tanımlayıcı var. Şimdi biz bir karşı tarafa ne yapacağız? Bu, e, komutu göndereceğiz. Şimdi bu komutu gönderirken iki byte'lık bir data gö- göndereceğiz yanında. Mesela atıyorum sıfır, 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 bir gönderdik. Şimdi karşı taraf cevap verdiğinde yine bize arkadaşlar sıfır, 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 bir ile başlayan bir data gönderecektir. Yani bu, bu şu anlama gelmektedir. Yani benim gönderdiğim bir nolu komutun cevabı bir nolu komut, e, cevap olacak arkadaşlar. Bu bunu anlatır. Bunun dışında protokol tanımlayıcı, biz buna her zaman sıfır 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 vereceğiz. Bu Modbus anlamına geliyor. Modbus, M B yazalım buraya. Modbus. Bu aslında, e, belki de ileride farklı haberleşme metotları kullanılabilmesi için geliş, e, eklenmiş bir bölüm. Ama şu anda biz bunu hep sıfır vereceğiz. Çünkü biz Modbus haberleşmesi yapacağız. Bunun dışında iki byte'lık bir bölüm de bize göndereceğimiz datanın, komutun uzunluğunu belirtmemiz için, e, yani uzunluğunu belirttiğimiz bölüm. Bu iki byte'lık bir bölüm. Peki ha-, neresi bu uzunluk? Bakın. Uzunluktan sonra gelen, mesela burası bir byte. bir byte. Atıyorum fonksiyon kodu hatırlıyorsanız bu da bir byte'tı. Artık burada geri kalan kaç byte'sa. Mesela atıyorum bir byte bu, bir byte bu, iki byte etti. Şurası da mesela dört byte, altı byte. Şurayı da dört byte diyelim mesela. Bu toplam altı byte'lık bir data gelecek demektir buraya. altı byte'lık data birlikte biz ne yapacağız bu, bu, bu durumda buraya? Buraya yazacağımız data sıfır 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 altı datası olacak. Hı. Şimdi gelelim ünite numarası. Ünite numarasına. Şimdi hatırlıyorsanız bizim e, Modbus R T U'da komutu gönderirken ne yapıyorduk? Komutun e, en başına e, adres yazıyorduk. Adres yazıyorduk. Yani e, şeyin adresi. E, Modbus R T U cihazının adresini yazıyorduk. E şimdi az önce gösterdiğim şu şeye dönelim. Şurada bakın e, bazen server gateway olarak e, sistem kullanılabilir. Hatta bunu örnek olarak bir tane şey bulmuştum. E, mesela ben bunu kullanmıştım. E, şeyin e, Clemson'ın Ethor dört diye mesela Ethernet Gateway dedi R S dört yüz seksen beş. Bu cihaz arkadaşlar işte şurada gördüğünüz şurada gördüğünüz bu cihaz. Şimdi bu cihaz ne işe yarıyor? Hemen ondan kısaca bir bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili örnek de yapacağım ileriki e, videolarda nasip olursa. E, şimdi buraya bakarsak bu cihaz şunu yapıyor. Bu cihaz Şurada şeklini görürsek. Bakın bu cihaz R S dört yüz seksen beş hattını Ethernet hattına dönüştürüyor. Aynı zamanda Ethernet hattını da R S dört yüz seksen beş hattına dönüştürüyor. Siz bunu buradan bakın, burada Ethernet kablosu takıyorsunuz. Bu cihazın bir I P numarası var bu arada. Bu önemli. Bir I P numarası var. Ethernet cihazı ve R S dört yüz seksen beş portu denen kısma da artık, e, R T U cihazları ekliyorsunuz. R S dört yüz seksen beş olduğu için multipoint, yani her birine mesela beş tane cihaz eklediğinizi düşünün. beş tane cihaz adresi yazıyorsunuz bu kısma. Daha doğrusu içerisinde, e, bu, e, bağlı cihazların adresleri belirlenmiş oluyor. Bu, bu konuyu, e, örnek yapınca daha iyi anlayacaksınız. E, bu örneği de inşallah, e, başka bir videoda anlatmak istiyorum. Evet. Şimdi de devam edelim. Ne yapacağız dedik? Buraya ünite numarası. Mesela yine server cihazımıza bağlı, mesela server gateway dediğimiz bu T C P I P tabii. Bunun bir I P numarası olsun. Mesela yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta on olsun mesela. Tamam. Bunun, bunun iki tane arayüzü var. Bir R S dört yüz seksen beş hattı da var. R S dört yüz seksen beş. Mesela buraya ne bağlı olsun? Atıyorum sıcaklık ölçüm cihazı. Mesela sıcaklık ölçüm. Mesela bir tane counter. Tabii bunların hepsi Modbus uyumlu. Modbus. Counter. Ne olacak? Bunların her birinin adresi olacak arkadaşlar. Mesela bunun adresi atıyorum, on yedi olsun. Hexadesimal olarak yaparsak bir bir. Mesela şuraya bir bir yazalım. Tamam. Sıcaklık ölçeceğiz mesela. Sıcaklık datası atıyorum bunun sıfır nolu register'ında ya da atıyorum, atıyorum iki yüz nolu register'ında da olabilir. Mesela ne yaptık? Buraya bir bir yazdık. Bu, bu cihazın adresinin desimal olarak on yedi olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Tamam, buraya, buraya kadar güzel. Bakın sıfır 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 bir, sıfır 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 sıfır, sıfır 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 altı yazdık ama şu anda daha kaç byte olduğunu, e, şey yapmadık, e, belirlemedik. Birinci byte'ı bu. bir bir. Şimdi function code'a gelince, function code'a da bakın bu bundan sonrasında devam ediyor gibi düşünün. Şu fonksiyon koduna da sıfır üç yazalım. sıfır üç ne demektir Modbus komutlarında? sıfır üç bir register'ı oku komutudur. Mesela sıcaklık bilgisini okuyacağız ya. Sıcaklığın, e, kayıtlı olduğu register'ı okuyacağız ve bunu internet hattından yapacağız. Tamam, sıfır üç dedim. De-, dedim ki bu sıcaklığın register numarası atıyorum sıfır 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 olsun. sıfır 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 sıfır. Hmm. Ve bu register, register'lar e, genellikle arkadaşlar e, iki byte ya da dört byte'lık register'lar olabilir. E, bir saniye hemen düşüneyim. Evet. E, iki byte'lık register'lar oluyor. Evet. Ondan sonra kaç adet register okuyacağım? Bakın sıfır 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 nolu register'dan itibaren sıfır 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 bir register'ını okuyacağım. Tamam, bir nolu register'da ya da sıfır nolu register'ı olabilir. Şimdi bu komutu olduğu gibi düzgün bir şekilde yazalım. sıfır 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 bir. Bakın şuradan. Ondan sonra sıfır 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 Modbus olduğunu belirtiyor. sıfır bir nolu komutum. Modbus. Ondan sonra ben diyorum ki bundan sonraki datamın uzunluğu altı, altı byte. Ondan sonra on yedi nolu cihazdan, cihazdan sıfır üç komutu ile oku, register oku komutu demektir sıfır üç. Ondan sonra gidiyorum hangi register'dan itibaren? sıfır nolu register'dan itibaren bir adet register oku. Pardon, onu da düzgün yazalım. Bir adet register oku. Bunun dışında arkadaşlar herhangi bir C R C falan yok. Neden? C R C'ye gerek yok çünkü zaten T C P çok güvenli bir T C P I P iletişimi çok güvenli bir iletişim. Yani T C P I P iletişimde datanın yanlış gitme olasılığı ya da datanın bize yanlış gelme olasılığı yok. Herhalde bu kısım anlaşılmıştır. Evet, bu datayı ne yapıyorum ben? Bu datayı bir şekilde e, T C P I P e, paketinin içerisine, I P paketinin içerisine, Ethernet pak-, en sonunda Ethernet paketi olarak çıkıyor zaten. Ethernet paketinin içerisine yerleştirmem gerekiyor. Bu Ethernet paketini artık şey olarak düşünün. Bu, bunu application layer olarak mesela O S I referans modelinde O S I referans modelinde bu kısım application e, layer'ın data kısmı. Artık ne yapacağız? Biz bunu sarmallayıp sarmallayıp T C P I P Ethernet'ten bilgisayarımızın Ethernet'inden göndereceğiz arkadaşlar. Evet, dedik bu yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta on I P numarası. Peki ben bu I P mesela atıyorum bu evimizdeki bir tane modeme bağlı. Ee, aslında modem demek yanlış olur ama mesela A D S L router'ımıza bağlı. Router'a bağlı. Şimdi bakıyorsunuz şu, ben de bunu mesela ne yapacağım? Bu da internet diyelim şuraya. Bu internet internete bağlı. Ben, ben bir bilgisayarla bunu, buna iletişim yapacağım. Şimdi arkadaşlar Modbus T C P genellikle diyorum. Aslında e, çoğunlukla <laughs> her zaman öyledir. Biz bu port numarasını değiştirebiliriz ama e, beş yüz iki nolu port üzerinden çalışır. beş yüz iki nolu port üzerinden çalışır. Biraz renk değiştireyim.
Şöyle biraz yeşil renk alayım da. beş yüz iki nolu port üzerinden çalışır. Bunu unutmayalım. Şimdi benim bu e, router'da ne yapmam lazım? Router'da e, port yönlendirmesi yapmam lazım. Port yönlendirmesi. Port yönlendirmesi yapmam lazım ya da N A T da diyebiliriz bunu. Network Address Translation dediğimiz bir işlem yapmam lazım. Modemlerin içerisine girdiğinizde bunu kolayca anlayabileceksinizdir diye düşünüyorum. Burada yapmanız gereken, eğer bana bir bilgisayar dışarıdan beş yüz iki nolu porttan bir istek gelirse bu beş yüz iki nolu portu bu I P numarasına yönlendir demektir arkadaşlar. Burada port yönlendirme işlemi budur. Siz bu port yönlendirme ile ne yapacaksınız? Diyeceksiniz ki artık Modbus sistemim benim T C P I P sayesinde internete, bakın internet ağına bağlı. Yani ben internet üzerinden evimdeki mesela sıcaklığı ölçebilirim. Şöyle bir cihaz alıp sıcaklık ölçüm cihazı da alıp evimdeki sıcaklığı ölçebilirim. Ya da e, çıkış bir cihazı olursa mesela buraya bir P L C bağlayabilirsiniz. Mesela bir P L C ile bir işlem yaptırabilirim. Evet. Modbus T C P ile ilgili e, açıklamalarım bu kadar. Bu, bu işin teorik kısmıydı. Umarım yakın zamanda Modbus T C P ile ilgili e, C Sharp programıyla e, Modbus T C P cihazına e, bir data komut gönderme ve komutun e, cevabını alma ile ilgili uygulama yapmak istiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım sizler de anlayabilmişsinizdir. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.